Merhabalar herkese. Öncelikle e, bu saate kadar bekleyip e, geldiğiniz için teşekkür ederim. E, normalde bu tür sarkmaların olmaması gerektiğini düşünüyorum. E, bu anlamda organizasyonun gerçekten e, yetersiz kaldığını, zamanın iyi yönetilmediğini ve insanların zamanına saygı duyulmadığını düşünüyorum. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim, kusura bakmayın. E, Benim bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu esasında birçok e, G E S e, santralinde yaşanan e, çok ciddi kirlenme problemini çözmeye yönelik e, bir e, konu. E, santrallerinizde e, enerji üretimini arttırmaya yönelik bir e, çözüm. Öncelikle çok kısa olarak firmamızdan bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş bir aile firmasıyız. Çok farklı konularda çalışmalarımız var. Esas odak noktamız Ar-Ge ve makine imalatı. Onun dışında da bazı distribütörlüklerimiz var. İnfrared ampuller, U V ampuller ve nano kaplamalar distribütörlüklerimiz arasında. Bugün tanıtımını yapacağım nano kaplamamızda Türkiye ve yakın coğrafyada e, münhasır distribütörü olduğumuz e, bir nano kaplamamız. Münhasır distribütörü olduğumuz Teknan firması İspanya'da kuruldu. iki bin yedi yılında kurulmuş olan bir firma. Dünyada kendi nanopartiküllerini sentezleyebilen, parmakla gösterilebilecek firmalardan bir tanesi. Kendi nanopartiküllerini sentezleyebildikleri için de birçok sıkıntıya ciddi çözümler üretebilme kapasitesine sahip değişik çözüm önerileri olan bir firma. Peki bu fuarda size ne sunuyoruz? Bu fuarda esasında size bir nevi özgürlük sunuyoruz. Birçok ziyaretçimiz, katıldığımız birçok fuarda hep bize işte etraflarındaki kirleticilerden dolayı veya etraflarındaki çimento fabrikası, taş ocağı, marangozhane gibi etkilerden, dış etkilerden dolayı tozlanma veyahut da kirlenme kaygısıyla G E S için yatırım yapamadıklarını söylüyorlar. Biz size artık bu konuda çalışabileceğinizi, bunu dert etmemenizi ve bununla ilgili bir çözümümüz olduğunu sunuyoruz. Nano kaplamamızı uyguladığınız zaman panellerinizde kirlenme süresi uzayacak ve yüzde sekize varan bir enerji üretiminde artış gözlemleyeceksiniz. Bir kısa videomuz var, onu bir seyredelim lütfen.
Evet, e, videosunu izlediğimiz nano kaplamamızın temel özellikleri, e, gör-, ilk özelliğimiz antireflektif özellik. Görünür ışığın, yansıyan görünür ışığın, e, yansımasını azaltarak hücreye daha fazla görünür ışık dalga boyu gelmesini sağlıyoruz ve bu suretle de siz yüzde iki nokta yetmiş yedi daha fazla enerji üretir hale geliyorsunuz. Ee, diğer bir özelliğimiz antitoz özelliğimiz. Ee, burada da ben bir demo standı getirdim. Ee, standımızda da B yüz onda, standımızda da birçok demo yapıyoruz. Gelip görebilirsiniz. Sonra merak edenler varsa burada birlikte de deneyebiliriz. Ee, birçok endüstriyel tozun yüzeye tutunmasını engel oluyor. Antitoz özelliğimizle birlikte hidrofilik özellik birleştiğinde, hidrofilikten kasıt suda, su yüzeye temas ettiği anda damlacık halini alamıyor, yüzeye sıvanıyor, bir perde şeklinde kayarak tozlar da yüzeye yapışmadığı için tüm kirleri temizleyip gidiyor. Bu da Size toplamda yüzde sekize varan bir enerji üretiminde artış sağlıyor. Kaplamamızın dayanımı on sene. E, hepinizin yakinen bildiği U N E N altmış bir iki yüz on beş standardına göre test edilmiş bir kaplama. E, son derece kolay uygulanabiliyor. bir litre ile otuz metrekareye kadar, e, panel alanını kaplayabiliyorsunuz. Uygulama yöntemi biraz önce bahsettiğim gibi son derece rahat. Ee, bunun, bu kaplamanın en büyük özelliklerinden bir tanesi, kaplamayı isterseniz panel üreticisi kendi fabrikasında, panel hattında, üretim hattında da uygulayabiliyor. Eğer ki henüz kurulmuş bir sahanız yoksa, panelleriniz paletle sahaya geldiğinde standımızda var olana benzer bir makineyle uygulama yapıp paneli ondan sonra direkt yerine asabiliyorsunuz. Ee, veyahut da eğer kurulmuşsa sahanız, artık diğer alternatiflerden hiçbiri sizin için geçerli değilse, ekranda gördüğünüz gibi püskürterek de uygulayabiliyoruz. Temizlik sonrası da uygulayabiliyoruz. Yansıma önleyici, e, özelliğimiz, antireflektif özelliğimiz burada grafiklerle de gösteriliyor. Biz görünür ışık bo- dalga boylarının, e, daha fazla içeri girmesini sağlıyoruz. Yani yansıyan ışık ki yüzde sekizidir normalde görünen ışığın yansıma oranı. O yüzde sekizin yüzde on dokuzunun yansımasını önlüyoruz. Dolayısıyla içeriye daha fazla görünür ışık giriyor ve daha fazla görünür ışık girerek yüzde iki nokta yetmiş yedi oranında bir, e, enerji üretiminde artış sağlıyoruz. Antitoz özelliğimiz, antitoz özelliğini de camın iç direncini arttırıyor nano kaplamamız. Camın iç direnci arttığı için statik yüklerin oluşması önleniyor. Statik yükler oluşmadığı için de hiçbir toz yüzeye bağlanamıyor. Yü-, tozlar yüzeye bağlanamadığı için de doğal etkilerle, yağmur ve, e, rüzgar gibi doğal etkilerle panellerinizin daha temiz kalması sağlanıyor. Burada, e, demo standından da görebiliriz ama şurada da iki tane video şeklinde var. Bakın burada uygulama yapılmış bir panel üzerine talk pudrası dökülüyor. Üflendiği zaman tamamen ortamdan gidiyor. Hiçbir şekilde yüzeyde tutuculuğu yok. Yüzeye sıvanmıyor. Diğer tarafta uygulama yapılmamış bir panel var. Üflendiği zaman yüzeyden ayrılmıyor, yüzeye sıvanıyor. Bunu birçok endüstriyel toz için durum farklı değil, tamamen aynı. Panelleriniz kirleniyor. Bunlarda teknik detaylarla çok boğmayacağım. Bu toz tutmama testi belirli Avrupa standartları ışığında gerçekleştiriliyor. yüzde kırk dört oranında tozların yüzeye daha az tutunduğu gözlemlendi, ölçümlendi.
En son özelliğimiz de hidrofilik özellik. Biraz önce bahsettiğim gibi hidrofilik özellikte hepimizin yakından bildiği araç camlarında kullanılan e, nano kaplamalardan farklı olarak biz suyun düştüğü anda kaçıp gitmesini değil, tam tersine suyun bizim için iş yapmasını, suyun bize faydalı olmasını istiyoruz. Su yüzeye değdiği anda bu yağmur çiselemesi olabilir veyahut da çiğ düşmesi olabilir. Ee, su film şeklinde yüzeye sıvanıyor ve birazcık da açı olduğu takdirde tozlar da biraz önceki özellikle anlattığım gibi tutunamadığından komple kayıp gidiyor. Ben uygulama örneklerinden bazılarını hızlı geçeceğim. Soru cevaplara veyahut da buradaki gösterime zaman kalsın istiyorum. Ee, sorularınız olursa tek tek yanıtlarım. Ben özellikle bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Ee, biz Türkiye'de de e, uygulama yapacağımız zaman yatırımcıya hiçbir zaman senin şu kadar e, litre sıvıya ihtiyacın var, bu kadar uygulama yapman gerekiyor demiyoruz. Genelde hep deneme yapmak üzerinden ve her saha kendi içinde özel olduğu için neticeleri birebir yaşayarak e, görmelerini arzu ediyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Burada da İspanya'da bir e, sahada yapılmış bir deney var. Biz yaparken bu çalışmaları her zaman yatırımcıdan üç seri panel, yani üretim verisini toplayabildiği, üretim verisini alabildiği üç seri panel ayırmasını istiyoruz. üç string olabilir veya işte kaçlı olarak görebiliyorsa önemli değil ama genelde string bazlı tercih ediyoruz. Burada yine üç grup ayırmalarını istedik. Birinci gruba hiçbir işlem yapılmıyor, temizlik dahi yapılmıyor. İkinci gruba temizlik artı self-clean P V, bizim nano kaplamamız uygulanıyor. Üçüncü olarak da, üçüncü gruba da sadece temizlik yapılıyor. Şimdi bu işlemi yapmadan önce bizim için önemli verilerden bir tanesi de panellerimizin uygulama öncesi geçmiş üretim dataları. Bu e, sahada yaptığımız çalışmada String birin enerji üretimi üç yüz yetmiş iki nokta sekiz, e, String ikinin enerji üretimi üç yüz doksan bir nokta beş, e, String üçün enerji üretimi de üç yüz otuz dokuz nokta bir. Biliyoruz ki hiçbir zaman hiçbir panel eşit enerji üretmiyor. Biz tercihen e, eşit miktarlarda enerji üreten gruplar seçmeye çalışıyoruz. Tabii ki aynı yönlenime sahip olmasını istiyoruz. Bahsettiğim işlemi yaptıktan sonra, yani bir grup panele hiçbir işlem yapılmıyor. Bir grup panele temizlik artı nano kaplama uygulanıyor. Bir grup panelde sadece temizlik yapılıyor. Bunu yaptıktan sonra görüyoruz ki E, String bir, yani bizim hem e, temizlik yapıp hem nano kaplama uyguladığımız panel grubu e, sadece temizlik yapılmış panele göre yüzde iki nokta iki daha fazla enerji üretiyor. Bu da nereden geliyor? Biraz önce anlattığım antireflektif özellikten kaynaklanıyor. Antireflektif olduğu için artık panelimiz otomatik olarak yüzde iki nokta iki daha fazla enerji üretir hale geliyor. String bir, String üç kontrol grubundan, yani hiçbir işlem yapmadığımız panel grubuna göre yüzde on sekiz nokta on iki daha fazla enerji üretiyor. Sadece temizlik yapılmış olan stringimiz de hiçbir işlem yapmadığımız string'e göre yüzde on altı nokta yirmi sekiz daha fazla enerji üretiyor. seksen günlük bir gözlem süreci sonrasında baktığımızda normal koşullarda String bir ile, yani hem temizlik e, yapıp hem de nano kaplama uygulamış olduğumuz panel grubu çıkış noktasında sadece temizlik yapılana göre yüzde beş daha az enerji üretiyorken seksen günlük gözlem süresi sonrasında yüzde iki nokta yirmi daha fazla enerji üretimi hale gelmiş ve toplamda da yüzde yedi nokta yirmi daha fazla enerji üretir hale gelmiş. Bu uygulamaları bize yine çok gelen sorularda, yaptığım sunumlarda olsun veya standımızda olsun, e, soğuk koşullarda, yani soğuk iklim koşullarında nasıl davranıyor nano kaplama, sıcak iklim koşullarında nasıl yapılıyor, nasıl davranıyor kaplamamız. Burada da onları göstermek istiyorum. Norveç'te bir sahada malumunuz hem soğuk hem yağışlı bir iklim e, hakim. Orada yapılan bir uygulamada bir senelik, yaklaşık bir senelik e, test süresinde yüzde beş nokta on beş daha fazla enerji ürettiklerini görüyoruz. Sıcakta nasıl oluyor peki durum? Bu da Tunus'ta yapılmış bir uygulama. Ee, oldukça sıcak ve kuru bir e, iklim var. Burada da e, yüzde dört nokta sıfır iki daha fazla enerji ürettiğini görüyoruz panellerin. Bunların yanında burada çok bahsetmediğim başka bazı etkilerimiz de var. Mesela özellikle Orta Doğu pazarında e, güneş ışınına çok aşırı derecede maruz oluyorlar ve çok ciddi paneller ısınıyor. Biliyorsunuz ki panellerin ısınması verimliliklerini çok olumsuz yönde etkiliyor. Fakat yüzeyde toz tutunmadığı için bizim nano kaplamamız uygulandıktan sonra ve rüzgar etkisiyle de e, yüzey temizlendiği için panellerin termal kamera görüntülerinde tespit ettiğimiz yedi sekiz derece daha soğuk çalıştığını gözlemliyoruz.
Evet, özetleyecek olursam e, yansıtma, e, yansıtmama özelliği, hidrofilik özelliği ve antitoz özellikleriyle e, panellerinizin temizlik çevrimleri arasında daha temiz kalmasını sağlıyor bizim nano kaplamamız. Bu da toplamda size yüzde sekize varan bir enerji üretim artışı oluyor. Yani daha fazla para cebinize giriyor. Ee, burada biraz önce bahsettiğim gibi U N E N altmış bir iki yüz on beş standartlarına göre e, test edilmiş bir e, nano kaplamadır. E, on yıl ömrü var. Bununla ilgili çok soru geliyor bize. E, bu da e, laboratuvar ortamında ve saha denemeleri sonucunda e, ortaya çıkmış bir rakamdır. E, yapılan testlere göre işte eksi kırk artı seksen beş derece arasında elli iki döngü, yüzde seksen beş, yüzde seksen beş bağıl nem atmosferinde elli iki döngüyle e, yaşlandırma testleri yapılarak bunun e, panel üzerindeki kalıcılığının on sene olduğu e, belirlenmiş durumda. Evet. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için, bu saate kadar beklediğiniz için. Sorularınız varsa alayım. E, merak ediyorsanız standımızda çok ilgi çekti. Burada e, çeşitli işte çimento tozu, alçı tozu, derz tozu, kiremit tozu uygulanmış, e, nano kaplama uygulanmış ve uygulanmamış paneller üzerine e, yapılmış örnekler var. E, gelip deneyebilirsiniz, kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Çok çok teşekkürler. Buyurun.
E, bu sefer kendimi tanıtmayayım. Arkadaşlar herhalde tanımıştır. Şimdi boyama tekniği var. Elektrostatik boyama. Hani böyle püskürtüyorsunuz, boya mıknatıs gibi çekiyor. E, mıknatıs gibi çektiği gibi bunu tam tersini düşünürsek mıknatıs gibi itme. Yani elektrostatik bu yüzeyi kaplamadan ziyade elektrostatik bir yüzey oluşturulsa çok daha pratik, çok daha ekonomik ve çevre içinde, çünkü neticede bir kaplama, çevre içinde bir sorun yok. Temiz enerjinin temiz şekli olur. Bilmiyorum şirketiniz bu konuda çalışma, araştırma yapıyor mu? Yapmıyorsa da ben size bedava proje vereyim. Sonra bana kazanınca bir miktar ödersiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, tabii dediğiniz doğru fakat e, söylediğinizle e, diğer sağladığımız üç etkiyi e, sağlamamız mümkün değil. Evet, toz tutmama anlamında haklısınız ama derdimiz sadece toz değil. Takdir ediyorsunuz, hele ki bizim coğrafyada ama güneşlenen coğrafya diyelim, yani güneş enerjisi, yani Norveçlerden falan bahsetmiyoruz. Toz ve e, çamur yağmurları çok e, yaygın. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız onlar yağdığı zaman, bizim standta yine bir demosu var, bak, bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yağmur düştüğü zaman, yağmur düştüğü zaman hele ki çamurlu yağıyorsa e, onlar boncuk boncuk olduğundan hep gölgelemeler ve lekelemeler yapıyor. Bizim hidrofilik özelliğimizle, yani dediğiniz çok doğru, katılıyorum. Sadece derdimiz antitoz olmuş olsaydı ama E, bu şekilde dış etkenlerden kirlenmelerde hidrofilik özellik bizim çok çok e, fayda sağlıyor. E, yine standımızda görebilirsiniz. Biz mesela talk pudrası döküyoruz. Aynı şekilde antitoz özellikten dolayı gidiyor. Ama ondan sonra çiğ düşmesi durumunu simüle ediyoruz standımızda. E, o zaman görüyorsunuz ki o tozlar e, direkt çamur oluşturuyor. Diğer tarafta ise hiçbir şey olmuyor. Teşekkürler. Para kazanırsak siz yalnız isminizi yazdırmadınız. Bana tanıtmadınız kendinizi dolayısıyla. <laughs>
Zannettim sizi az önce.
Yok, standdaydım.
Abdurrahman Atalar, kazandıklarınızı hayalime ortak ol diye bir derneğimiz var.
Tamam.
Ee, kurucusu büyük oğlum ve başkanı. Bu derneğimiz, bu arada onu da tanıtmış olayım. Anadolu'nun ücra köşesindeki fakir dağ ve orman köylerinin okullarını hem restore ediyoruz. Hem oradaki sesi güzel, güzel resim yapan veya matematiğe yetenekli çocuklara ilkokul, ortaokul, lise, üniversite karşılıksız burslar veriyoruz.
Çok güzel.
Ayrıca okulda okuyan öğrenci ister ağanın kızı olsun, ister çobanın oğlu, hepsini beden numaralarını alıp ona göre, yani öyle şey değil, bilinçli, botundan montuna kadar giydiriyoruz. Bütün sınıflara bilgisayar, Atatürk köşesi ve kütüphane yapıyoruz. Biz kazancımızı buraya harcadığımız için hayalim ortak ola gönderirsiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Başka soru var mıydı acaba? Yok. Çok çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
Var. Bunu takdim edelim isterseniz.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Beyefendi tek alalım.
Pardon.